Beyaz T V ana haberde ekrana getirmiştik. Bir ev sahibinin kiracısının evini basıp ona yaşattığı dehşeti efendim dün akşamdı. iki yüz elli dolar olan kirayı altı yüz elli dolara çıkarmak isteyen mal sahibi kadın kiracısının evini bastı. Buzdolabında ne varsa yerlere fırlattı, hepsini kırdı. İşte o dehşet dolu anları yaşayan kadın akıllara durgunluk veren olayı bakın nasıl anlattı.
Oturacağınızı mı zannediyorsun burada?
Cengiz Bey. Cengiz Bey ne yaptınız siz? Her tarafınız parçalandı.
Deliyim ben. Ha.
Kiracısının evini basan ev sahibi buzdolabından çıkardığı içi yiyecek dolu cam kavanozları yere atıp böyle parçaladı. Ortalığı birbirine kattı.
Oturacağını mı zannediyorsun burada?
Cengiz Bey, polis çağırıyor musun?
Ha. Çağır.
Çabuk, silahlı saldırı ve bütün evimizi dağıtıyor. Cengiz Bey, bakın yaraladınız beni. Beni kestiniz, doğradınız ya.
Tamam, ha, kestim doğru. Tamam, hapse gireceğim ben, ne olur? Hapse girerim, ne olur?
Nasıl yani?
Gülcihan Kırıtkiya çocuk bakıcılığı yapıyor, bir artı bir olan Bakırköy'deki bu dairede oturuyordu. İddiaya göre kira ödemelerini dolar üzerinden aksatmadan yapıyordu. Ama son zamanlarda ev sahibiyle kira anlaşmazlığı yaşıyordu.
Bir gün yüzde iki yüz üç yüz arttıracak. iki yüz elli dolar olarak ödüyordum ama bir anda altı yüz elli çıkartacağım, ödeyeceksin. Ya ödeyeceksin, olmasa çıkacaksın. Bunu kabul etmediğimi söyledim.
Kiracı kadın bu fahiş zammı kabul etmeyince gözü dönen ev sahibi dairenin kapısına dayandı ve zorla içeri girdi.
Üç kişi olup gelmişler. Açar açmaz böyle bağırmalar adamdan. Bağırmalar, küfürler. Elimi tutuyordum kapıyı. Böyle bir göğsümü sıktı. Evin içine daldı böyle.
Kiracının bir yakını da evdeydi. O da ev sahibinin öfkesinden nasibini aldı. Arkadaşları bir süre sonra evden gitti ama ev sahibi terörünü estirmeye devam ediyordu. Buzdolabının kapısını açtı ve eline ne geçtiyse yere fırlattı.
Oturacağınızı mı zannediyorsun burada?
Cengiz Bey, Cengiz Bey ne yaptınız siz? Her tarafınız parçalandı.
Deliyim ben. Ha. Hayır, zorla çıkarmıyorum, sen otur. Ev, evi kiraya vereceğim. İki yatak odasında. Kontratına bak. Eve kiraya veriyorum burayı. Sen gel otur buraya.
Apartman boşluğunda yankılanan sesleri duyan apartman sakinleri araya girip uyarmaya çalıştı.
Beyefendi yapmasanıza.
Al. Otur sen. Ev sahibiyim ben, ev sahibiyim. Bir şey yok, polis geliyor.
yüz on iki çağırır mısınız lütfen?
Polis geliyor. Polis geliyor buraya. Ev sahibiyim ben.
Saldırıyor lütfen.
Ev sahibiyim ben. Polis geliyor.
Burası bir apartman yani.
Tamam.
Yakışıyor mu yani? Her şeyin bir usulü var değil mi?
İhbar üzerine apartmana polis geldi.
Memur Bey gel.
Abi bir saniye.
Ha.
Bu kan mı? Baş...
Evet kan.
Kimin kanı?
Benim.
Nereniz kanıyor?
Her tarafımı kesti, camlarını attı.
Ambulans istiyor musun?
İstiyorum.
Yaralılar önce hastaneye, ardından ifade işlemleri için karakola götürüldü.
Ayaklarımız kan içinde. Dikişler yapıldı. İfademizi verdik. Ama burada olay bitmedi.
Sonuna kadar da hukuk nezdinde mücadelemizi sürdüreceğiz.
Oturacağınızı mı zannediyorsun burada?
Cengiz Bey. Cengiz Bey ne yaptınız siz? Her tarafınız parçalandı.
Deliyim ben. Ha.